Peki tam bu çerçevede S T M'nin hem tasarladığı hem de doğrudan ürettiği çok ürün olduğunu biliyoruz. Bunlardan birkaç tanesini bize örnekleyebilir misiniz lütfen?
Tasarımı Ar Ge ekiplerimizce gerçekleştirilen ve üretim müdürlüğü olarak üretimini yaptığımız ürünlerimiz otonom hava sistemleri ailesine ait. Bu ailenin üyeleri olan ürünlerimizden öncelikle silahlı kuvvetlerimizin bir yılı aşkın zamandır sahada başarıyla kullanmakta olduğu kamikaze drone'umuz Kargu'dan bahsetmek istiyorum. Kompakt tasarımı, ağırlık başına taşıdığı faydalı yük miktarı, düşük gürültü seviyesi, yüksek menzili, otonomi seviyesi ve özellikle hedef üzerindeki etkinliğiyle rakipleri karşısında önemli avantajları kullanıcılara sunuyor. Sabit kanatlı vurucu mini İHA'mız Alpagu diğer bir ürünümüz. Kullanıcı tarafından kolaylıkla taşınabilen, fırlatma aşamasını hızlı bir şekilde geçebilen, menzil ve hedefteki etkinliğiyle kargodaki başarıyı daha farklı kullanım alanlarında bize yaşatacak olan bu ürünümüzde üretim altyapısı olarak gelişmiş kompozit teknolojisi yoğun bir şekilde kullanılıyor. Kargu gibi yine döner kanatlı bir yapıya sahip olan Togan ise gözetleme amaçlı kullanılan bir ürünümüz. Sahip olduğu üst seviye elektronik altyapıyla gözlem ve gözetleme performansı çok yüksek olan drone'umuzun sürü şeklinde kullanabilmesi de mümkün. Çerkes olarak anılan ve Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından da tanıtımı yapılan G P S'ten bağımsız hareket kabiliyeti kazanmaya çalıştığımız bu sürü İHA çözümümüz önemli bir fark yaratacak.
Sayın Çorbacı, çok teşekkür ediyorum efendim.
Çok sağ olun.